on dokuz Mayıs Gençlik Marşı. Bir şerefli milletin şanlı çocuklarıyız. Kalplerimiz, nabzımız vatan diyerek atar. Ayrılmadan yürürüz aynı yolda erkek kız. Ruhumda ateş var, göğsümde iman var. Vücudumuz yay gibi, bacaklarımız çevik. Kalplerde cumhuriyet, başımızdadır bayrak. Bir emanet taşırız, atamıza söz verdik. Kuvvetimizi, gücümüzü kanımızdadır kaynak. Bilgi ile sporu yürütürüz atbaşı. Çalışkanlık, çeviklik atalardan mirastır. Türk olmanın amacı kazanmaktır savaşı. Bize ülkü yaraşır, bize hamle yaraşır. on dokuz Mayıs bizim en kutsal bayramımız. Tarihlerde var mıdır böyle bir günün eşi benzeri? Bu pınardan içiyor, alıyoruz kuvvet hız. Bu ocaktan yakıyor bütün gençlik ateşi.